Adnan Oktar İsrail ve Mescid-i Aksa hakkındaki görüşleri nelerdir? İsrail'e şefkat göstertirsen, dost olursan gayet güzel, mutlu bir hayat olur. İsrail'de İttihat İslam için gayret eder. Efendim, bölgeye bereket, bolluk gelir. Şefkatsiz, sevgisiz Allah bereket vermez. Bir bölgede bereket olması isteniyorsa, mutluluk olması isteniyorsa Allah'ın yarattıklarına merhamet gerekir. Şefkat gerekir. Sen Allah'ın yarattıklarına merhamet etmiyorsan o bölgeye bereket gelmez. Mutluluk gelmez. Sen insanların bir kısmını koruyup bir kısmını kollamıyorsan bereket kalkar. Kadını eziyorsan, erkeğe destek veriyorsan bereket kalkar. Musevi'yi eziyorsan, sadece Müslümanı kolluyorsan bereket kalkar. Hepsini koruyup kollayacaksın. O zaman bereket gelir.
Adnan Bey, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Kudüs bizim başkentimizdir, yerleşim birimi değil. Herkes biliyor ki olası bir barış anlaşmasında Kudüs, İsrail'in parçası olarak kalacaktır, dedi.
Ee, Kudüs bütün dinlerin kutsal kentidir. Yani Müslümanların, Hristiyanlar ve Musevilerin. Ee, başkent olması, olmaması insanları ilgilendiren bir şey değil. Mühim olan üç dinin özgürce Kudüs'te yaşaması ve Kudüs'ü istedikleri gibi ziyaret edebilmeleri.
Evet.
Belasız, kavgasız, gerilimsiz. Barış şehridir Kudüs. Orada kavga adamı olmaz. Bunu Mehdi sağlayacak. Moşiya Mehdi geldiğinde ne orada asker görürsünüz, ne polis görürsünüz, ne terörist görürsünüz, ne anarşist görürsünüz. Sadece sevgi olur. Kudüs'e silah girmez. Tevrat'ta bütün silahları kaldıracak diyor Moşiya için, Mehdi için.